Herkese günaydın. O K X'in katkılarıyla sunduğum günlük market analizine hoş geldiniz. Ben W P A'dan Alexceed. Ee, erken kalktığımda fırsat varken kaçırmayın istedim. Erken erken bu analizi yapayım istedim. Ee, şimdi Bitcoin tarafında belirttiğim şu high time frame short kutusundan fiyat red yedi. Ee, buradan short yakalamış olabilirsiniz veya emare bekleyip yakalayamamış olabilirsiniz. Şayet yakaladıysanız ilk kar alma yeriniz burası olmalı. yirmi bin altı yüz seksen sekiz. altı yüz doksan diyebiliriz biz ona düz hesap. yirmi bin altı yüz doksanda kar almanız gerekmekte. Şayet bundan sonrasında biz nasıl bir yol izlemeliyiz? Öncelikle majör destek şu kırmızı kutu. yirmi bin dört yüz on yedi ile on dokuz bin dokuz yüz otuz. Şayet bu kırmızı kutu kırılırsa fiyatı longlamak için iştahlı olmaktan ziyade bu kutu kırıldığında şuralardan ben short işlem için kovalamaya başlarım. Buralar ne oluyor? yirmi bin dokuz yüz. yirmi bin sekiz yüzden sonra dokuz yüzden sonra ben Bitcoin'i shortlamak için kovalarım. Şayet şu kırmızı kutuyu parite kaybederse. Bu kutuyu kaybettiğinde buraya geri dönüşünü ise şuradaki yeşil kutudan bekliyor olurum. on dokuz bin iki yüz altmış bir, on dokuz bin on sekiz. Ama fiyat geldiğinde şuradan direkt emir yarım risk alarak alabilirim. Şayet fiyat bana dönüş emaresi gösterdiğinde bir ara tamamlayıp fiyatı oluşacak P A'ya göre short yerine kadar taşımak isterim. Ama dediğim gibi düzeltme hareketinden ziyade ben impulsive'i yakalamak istiyorum. Şayet şu kutu kaybedilirse ben shortlamak için bekliyor olurum. Ee, majör destek burası. Keza buradan long işlemler alınabilir. Ee, hedef ilk başta yine yirmi bin dokuz yüzler olur. Ee, low time frame'e de düşüp şöyle bir göz atarsak pariteye ne yapıyor ne ediyor diye. Fiyat aslında burada bir tur reversal verdi. Baktığınızda e, micro low time frame'de bir low, şöyle göstereyim. Şurası güzel bir F T R alanıydı. Fiyatı tutuyordu. Bir, iki defa direnç olarak uyguladı. Fakat fiyat ikincide geldiğinde burayı deldi geçti. Şu an şu bölgeyi kaybetmemeli baktığınızda. Yani şuralardan en azından bir yirmi bin, yirmi bir bin yüz elli, ardından yirmi bir bin üç yüz elli hedefli long işlemler alınabilir şu an buradan. Şayet fiyat dediğim gibi şu bölgeyi kaybetmezse yukarıları hedeflemeye devam edecektir. İlk söylediğim hedefler dediğim gibi yirmi bir bin yüz elli, yirmi bir bin yüz kırk civarları. Keza ikinci hedef yirmi bir üç yüz elli, ardından şuranın likiditesi olacaktır. Fiyatın hedefleyeceği nokta. Şayet ee, özür dilerim takılma için. Fiyat burayı kaybetmedi daha diyelim ki. Ve geldi şuradan, şurada dikkat ederseniz kar alın demiştim size. Şuradan geldi tekrardan bu tarafa. Şuranın likiditesini temizledikten sonra fiyat, şuranın likiditesini temizlik, temizledikten sonra buranın likiditesi kaç? yirmi bir bin dört yüz seksen dokuz. Şurada şayet kalıcılık göstermezse yeniden şunun altına kırdığında ben yapı bozulmasını bekleyip erkenden işlem alacağım için low time frame'deki cüzdanıma göre, yani daha ufak bir risk alarak daha buralardan fiyatı short işlem açarım. Planım bu yönde. Long için şu an zaten long, long beklenilen noktalardayız. Ee, fiyat şu an reversal'ını verdi. Söylediğim gibi şurayı kaybetmemeli. yirmi bin sekiz yüz yirmiyi şu an fiyat kaybetmemeli. Şayet kaybederse ne olacak? Fiyat o noktayı kaybederse şuradan itibaren yirmi bin altı yüz seksen yediden itibaren fiyat alıcılı bölgeye girmiş oluyor baktığınızda. Ee, benim size bu kutuyu gösterme sebebim daha ölücü olsun ki, e, fiyatı orada yakaladığımızda ne kadar ucuzdan alırsak o kadar çok kar ederiz mantığıyla. Keza Ethereum tarafına bakarsak Ethereum'ları şu an en majör destek diyebileceğimiz yer bin dört yüz seksen üç bin dört yüz kırk altı nokta altmış sent. Şayet fiyat, özür dilerim yanlış bir şey açtım. Şayet fiyat şu kutuyu kaybetmezse yeniden üstleri deneyecektir. En azından şu bölgeleri dener. Yani bu bölge kaç? bin altı yüz otuz. İlk tepki beklediğim bölge long yönlü ise şuradaki mavi kutu. Bu kutu bin beş yüz otuz sekiz bin beş yüz iki aralığında. Şu an fiyat buralara geldiğinde aynı Bitcoin'deki gibi Yarım R risk alırım. Normalde böyle bir yerden tam risk alırdım. Fakat high time frame bölgesinde keza şu yeşil kutuyu hatırlıyorsunuzdur diğer videodan. E, short bölgemde bir likiditesini de aldı oranın. Şu an premium bölgedeyiz. Bu fiyatı longlamak için aslında premium bölgedeyiz. O yüzden long için çok iştahlı olamıyorum. Yani ben short biaslıyım. Genel yön tabirinde de şu an henüz ee, long için çok çok acele etmiyorum. Ama olur da bir yükseliş olursa diye de şuradan yarım riskimi alırım. Şayet fiyat dönüş emarelerini gösterdiğinde uygun bir noktadan bir yere tamamlarım. Hedefleyeceğim noktalar ise bin altı yüz otuzdan sonra bin altı yüz seksendeki likidite olur. Ancak şunun üstünde hiç kalıcılık gösterememesi, şu kutunun sadece likiditesinin alınıp fiyatın aşağıya düşmeye başlaması acaba bana şu mavi kutunun yani otuz sekiz sıfır iki bölgesinin kırılacak mı diye düşündürtüyor. O sebeple long'a çok çok iştahlı değilim. Zaten fiyat e, keza Bitcoin'deki gibi reversal'ını verdi. Reversal'ını verdiği için fiyat şu an burayı kaybetmemeli baktığınızda. Şayet burayı kaybederse fiyatı bekleyeceğim nokta ilk burası olacak. Onun dışında ee, başkası short için fiyat şurayı kaybedip mavi kutuyu kaybedip yukarıya gelirse diyelim ki long, long aldık. Kar alacağımız ilk seviye ee, şuradaki bin altı yüz otuz bin altı yüz yirmi beş civarlarıdır. Keza buralarda tamamen işlem dahi kapatılabilir ama olur da yükseliş kaçırmamak adına güzel bir tatmin edecek kar alıp ee, pozisyonun yüzde onunu falan yüzde on beşini tutmayı planlıyorum. Bitcoin ve Ethereum'a bakış açım böyle. E, low time frame'de de keza kaybetmemesi gereken noktayı söyledim. Şayet fiyat, onu da söyleyeyim hemen. Nasıl Bitcoin'de olduğu gibi. Şuranın likiditesini alıp şuranın likiditesini alıp bin beş yüz elli üç nokta seksenin likiditesini alırsa likidite alımı nedir? Geldi. Özür dilerim. Şöyle göstereyim. Şu an fiyat burada değil mi? Şurayı kaybetti. Kaybettikten sonra şuranın tepkisiyle bir lower high yaptı. Geldi burayı aldı ve şurayı geçti. Son bıraktığı tepeyi geçti. İşte o zaman şu mavi kutuyu beklemeden daha şuradan yeniden bir long işlem planlanabilir. Nereye kadar? Şuradaki kıymetli F T R'e kadar. Bakın şu an fiyata direnç uygulayan yapı bu.
bin altı yüz beş nokta seksen üç, bin beş yüz doksan. Şu an fiyatı tutan yer burası. Bir tur daha likidite alınıp üste atarsa kendine, e, dönüşüne mavi kutuyu beklemeden long işlem alırım. Ama genel olarak e, bölge bölge söylemeye çalıştım. Bakışım bu şekilde. Keza Bitcoin şu an burada zorlanıyor. Dediğim gibi şurayı kaybederse fiyatı şurada bekleyeceğim. Şurayı kaybederse fiyatı şuradan shortlarım. Şöyle göstereyim bir özet anlamında. Şuradan shortlarım. Fiyat hiç buraya gelmeden şuraya gelip likiditeyi alıp kalıcılık sağlayamazsa, tıpkı Ethereum'daki yeşil kutu gibi aşağıya kırarsa şunun altına, kırdığı gibi değil. Kırdıktan sonra yapı oluşursa, fiyatın güçsüzlüğünü belli eden yapılardan, price action yapılarından herhangi biri oluşursa daha buradan short işlem riskini alırım. Yüksek risk olur ama ee, kaçırmak istemem. Keza buraya geldiğinde de long işlemimi alırım. Ee, şurası kaybedildikten sonra burasını söylemiştik. Ethereum tarafına gelirsek şayet fiyatın şuranın likiditesini alacağını düşünüyorum. Şayet şurayı aldıktan sonra ölü bölge burasıdır. Yani en discount kısım diyeyim. Şurasının likiditesi alınıp şuraya bir fitil de gelebilir. O yüzden burada yarım risk alıyorum. Buradaki riski alırken ani fitile karşı şurayı da emirlerim. Planım bu yönde. Ee, herkes şimdiden güzel hafta başlangıcı olur umarım. Ee, kazançlı bir hafta olur. Beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar. Görüşmek üzere.